Merhaba arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz üç boyut Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde şu anda kaba inşaatı devam eden, birazdan gerçek resimleri drone ile havadan çekim ile size arz edeceğim. Burada daireler ve dükkanlar satılıktır. Cumhuriyet Caddesi ile Liman Yolu'nun tam kesiştiği yerde Didim'e çok iyi hizmetleri olan, bu sektörde ciddi iddialı kurumsal bir inşaat firması olan Oracle İnşaat'ın yapmış olduğu, evet, bu daire ve dükkanlar satılıktır. Bu liman yoludur arkadaşlar. Yukarıya doğru gidiyor. Bulunduğumuz yer Efeler Mahallesi'nde liman yolu Mavişehir'e doğru gidiyor. Böyle gidiyor. Sonra Atatürk Bulvarı ve Ünlü Bulvarı'yla üç bir yol birleşiyor. Sonra Söke tarafına gidiyor. üç yol ileride birleşiyor. Didim çıkışı. Evet. Bir de Akbük tarafı var. Tabi bu batı taraf Akbük doğuya düşüyor. Buralarda Efeler Mahallesi. Furkan Drone'yi gezdiriyor. Dedik böyle bu halde de size sunalım. Çünkü bizim birçok insan dükkan dükkan iyi yerde alayım diyor. Fiyat listesi de fiyat listesi arkadaşlar. Videonun en sonunda koymuşum fiyat listesini. Evet bak, karşı taraf evlerin bittiği yer Altınkum'dur. Bu sarı evler de bizim bir akraba yaptı. Ee, şey e, kentsel dönüşüme koydu. Onu da yapacak. Ha, bu yol, bu yol işte, evet. Bu Cumhuriyet Caddesi. Bakın gitti, minareleri görüyorsunuz. Bu karşı taraf Akbük'e doğru gidiyor. Bu Cumhuriyet Caddesi Akbük tarafına gidiyor. Bodrum tarafına gidiyor. İşte Cumhuriyet Caddesi liman yoluyla kesişiyor. Ha bu, evet, burada bir bina var. Üst katı kırmızı. O Mahir Özgür İlköğretim Okulu'dur. Mahir Özgür İlköğretim Okulu'dur. Ee, evet, Mahir Özgür dedikleri yer orası. Binalar bitti. Bakın kabası bitti. Önde diğer bloklar devam ediyor. Sıvaya geçilecek. Bunlar çok kurumsal. Evet, çok büyük siteler yaptılar. Çok insan da istihdam ederler. Her şey resmi bunlar. Vergilerini gerçek veriyorlar. Bir ara vergi konusunda da dereceleri falan var ama mütevazi insanlar, hiç böyle yaptım, ettim, benim şeyim var falan demezler. Burası Cumhuriyet Caddesi arkadaşlar. Burası her şehrin Cumhuriyet Caddesi oluyor ya. Bu da gidiyor işte camiler, kuyumcular biraz sol tarafa doğru gidiyor. Evet.
İşte Cumhuriyet Caddesi orası. Hemen sağda kavşak var. İşte kesişiyor liman yoluyla. Buralar Efeler Mahallesi. Ta ileri en son işte denizdir, Altınkum'dur. Biraz bu tarafı Çamlık Mahallesi'dir. Karşı taraf, karşı taraf Yeni Mahalle. Yeni Mahalle. İşte al, beyaz araç Cumhuriyet Caddesi üzerinde seyrediyor. Tabi buralar işte biraz sağ çapraz caminin alt tarafı işte hani oralar Yeni Mahalledir. Evet. Tam Didim'in merkezini size gösteriyorum arkadaşlar. Böyle çok katlı binalar Didim'de yok. Bazı yerleri çok bozmuşlar ama Didim güzel hala. Evet. Dün Bayram abi aradı beni. Diyor ki orman katliamı yapılıyor. Ben nereye şikayet edeyim? Belediye mi edeyim? Dedim valla belediye bir şey yapmaz. Dedim yani CİMER'e yap. BİMER var mı bilmiyorum ama CİMER zaten onlar özelleştirme dairesi yapıyor yani bunları satıyor. Hükümet kendisi özelleştirme yapıp satıyor dedim abi. Sen yine yaz dedim. Evet. Yani bazı yerlerde ormanlar yapılıyor. Onun prosedürünü o zaman çok ağır yapsınlar. Yani ağaç kesmek ne yani? Yani bu hani bir ara gezi falan oldu. Tamam hani iyi kötü bitti de. Yani burada orada on tane yüz tane ağaç, buralarda ne kadar ağaç kesiliyor? Bodrum'da, Kuşadası'nda, buralarda. Bilmediğimiz belki Karadeniz'de. Karadeniz'de bence daha çok kesiliyor. Bu Bursa, Yalova tarafı Araplar falan da geliyor. Valla bilmiyorum. İşte burayı da arz ettik arkadaşlar. Bu daireler ve dükkanlar satılıktır. Fiyat listesi videonun en sonundadır. E, projelerde, yani projeler doğru projelerdir. Onlara da göz atabilirsiniz. Bir isteğiniz, arzunuz olursa iletişime geçin. Konuşuruz, ederiz. Bunların fiyatlarında öyle ciddi uçuk rakamlar yoktur. Bunlar kurumsaldır. Şey yapmazlar yani. Hani bunlar da Anadolu insanı ama gidilip bazen hani yeni müteahhitlik yapanlarla abi falan yap, bunlar resmi. Bunlar yani şey yapmıyorlar. Öyle ciddi pazarlıkları yok. Gerçekten yok. İşlerin arkasındalar. Faturanı verir, bilmem ne yapar. Sağlam yaparlar. Ama abi takas ederim, abi şöyle yapalım, ama ödeme planı falan yardımcı olurlar. Elbette pazarlık yaparlar ama çok efendim işte bazen hani on liralık şey git yedi liraya al, sekize, öyle bir şey yok yani, ben size söyleyeyim.
Evet. Cumhuriyet Caddesi, bakın cami minarelerini gördünüz. Oraya doğru gidiyor. Şehrin tam yoğun yerindeyim. Size buraları arz ettik. Evet. Bunlar da projeler, projeler bakın. Asansör dairesi. Bunlar yukarıda dubleksten başlamışım. İşte bakın arkadaşlar, şimdi bunlar daireler. Fiyat listesi de en sonunda var. Bakın dükkanlar, sığınaklar. Ben de bu arada bir çay yudumluyorum arkadaşlar. Hepinize mutlu yıllar diliyorum. Gel Ejder. Hepinize mutlu yıllar diliyorum. Evet. Bunların yerini biz satınca biz de faturamızı kesiyoruz. Keşke herkes bu şirket gibi işini böyle kuralı yapsa, vergisini de verse, biz de verelim. Kimse üçü kaçık bir şey yapmasa. Mesela geçen biz verdik bir tane villalarını. E, fatura başlığını aldık. Faturalarını kestik. Gelir vergimizi ödüyoruz. Evet, gelir vergimiz de yine memleketimize dönüyor, hizmet olarak dönüyor. Herkes vergisini verirse ne, ne güzel olur işte. Yani gerçekten hani herkes vergisini verse, doğru yapsa, harcamalarına israf da yapmasa, laylo yapmasa bence toparlanırız, güzel günler olur. Birileri de hortumlamasa daha da güzel olur. Evet. Listemiz de burada arkadaşlar. Videoyu durdurup listeye bakabilirsiniz. Talep olursa yine size atarım. Her şey bilgilerini hepsini atarım. Saygılarımı sunuyorum. İyi günler.